Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Malum virüs tüm dünya ekonomisini vurduğu gibi oyun dünyasını da vurmaya devam ediyor. PlayStation tarafından oyun severleri ve yerli Let's Play'cileri üzen haber geldi. yirmi dokuz Mayıs'ta çıkması beklenen Last of Us Part iki bilinmeyen bir tarihe ertelendi. Özellikle Amerika'da tüm ekonomi durma noktasına geldi. Tüm mağazalar, alışveriş merkezleri kapandı. GameStop başta olmak üzere tüm kutulu oyun dağıtım kanalları da kapanan mağazalar arasında yer aldı. Hal böyle olunca sadece dijital satışa bel bağlamak istemeyen PlayStation kanadı Last of Us Part ikiyi bilinmeyen bir tarihe erteledi. Bu gelişme devrilen ilk domino taşı olabilir. Haziran ayında çıkacak olan Ghost of Tsushima ve hatta PlayStation beş, Xbox Series X çıkışları dahi ileri bir tarihe ertelenebilir. Aslında her şey Bülent Ersoy'un canlı yayında pırt yapmasıyla başlamıştı. Küresel krize neden olacak o ilk domino taşının bu pırtlama olduğunu kimse bilmiyordu.
Çalışırız ama e, efendim?
Virüs salgın nedeniyle insanlar hazır evlerine kapandı. Kolonya stoklayan, maske stoklayan da millet nasıl olsa elime düşecek yüksek fiyattan iteler parama bakarım diye düşünen adamla aynı kafadaki adamlar tarafından yönetildiğini kesinlikle düşünmediğim PlayStation T R'den oyuncuları sevindiren, oyuncuları adeta kendinden geçiren bir haber geldi. Büyük bir talihsizlik ve kesinlikle teknik bir arıza sonucu tam da insanların eve kapanmasına denk gelecek şekilde PlayStation T R'nin indirim sayfası sırra kadem basmıştı. Ama neyse ki iki hafta yürütülen yoğun bir mücadele sonrasında indirim sayfası geri geldi ve PlayStation T R'de indirim şenlikleri başladı. Ya iyi ki varsın PlayStation T R oyunları, çünkü Türkçe oynuyoruz, tamam mı? Ya bu kadar güzel bir PlayStation T R'miz var. Laf atan FETÖ'cüdür harbiden. Sana bir şiir yazdım. Hatta okuyorum. Şiirimin adı Ne Yücedir PlayStation T R'miz. God of War'ıyla, Uncharted'ıyla, efsane oyunları ve komik gibi paylaşım yapmaya çalışan Twitter hesabıyla ne yücedir PlayStation T R'miz. Heh, şimdi güzel oldu. Gelsin beleş oyun. Snake sen misin? Malum virüs salgını nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edilen Jamaika'da bir kişi polise yakalanmamak için üzerine koli geçirerek sokağa çıktı. O anlar an be an kameraya yansıdı. Ülkede bir Nisan'da başlayan ülke genelindeki sokağa çıkma yasağı kapsamında sokağa özel izin belgesiyle çıkılabiliyor. Hideo Kojima bunu beğendi. Koli kılığına girip saklanmak nedir abi diye dalga geçilen Hideo Kojima'nın lehine işliyor tüm yaşananlar. Reis toplumdan yalıtılmış dünyada insanlığın kaderi kargocuların ellerinde olacak dedi. Taşak malzemesi oldu. Gel gör ki malum virüs dayılar hariç tüm uygarlığı eve tıkınca şimdi herkes kurye erzak getirse de g***mü silsem diye kargocu yolu gözler oldu. Şimdi sen gül Kojima Reis. Gün senin günün, bayram senin bayramındır. Çıkmayan oyun Mount and Blade iki Bannerlord sonunda çıktı. E artık geri sayımımız da sıfırlanmış oldu. Vay be, yıllar süren bekleyiş sona erdi, şaka gibi. Haber Uzayı ekibi gibi Bannerlord bekleyişi süren oldukça büyük bir kitle otuz Mart'ta çıkan Bannerlord'a Can Yaman'a saldıran hayran kitlesi gibi saldırdı. Armağan Yavuz liderliğindeki Taywards Entertainment'ın geliştirdiği yerli ve milli Bannerlord Steam'de erken erişime açılmasının ardından oyuncu akınına uğradı. Daha sonra GeForce Now kütüphanesine de eklenen Bannerlord çıkış gününde önce anlık olarak Steam'de en çok oynanan üçüncü oyun oldu. Geçtiğimiz günlerde de iki yüz yirmi bini aşkın anlık oyuncu sayısıyla Steam'de en çok oynanan ikinci oyun olmayı başardı. Ve iki bin yirmi yılında da Steam'in en iyi çıkış yapan oyunu oldu. Bu gurur hepimizin. Yalnız Armağan Reis, oyundaki şu problemleri de bir çöz artık. Tamam, erken erişim diye bir şey demiyoruz da yani şu da nedir, ağzını kırayım.
Tai, uzun zaman oldu. <laughs> Ay Allah'ım ya. Of. <laughs> Of, harbi diyorum ateşe vereceğim kendimi ya. Ateşlere atacağım kendimi. Uzun zaman oldu diyorum. Ya otuz saniye oldu acı babam.
Şaka gibi ama gerçek. Uncharted filmi yine ertelendi. Bu sefer de salgın nedeniyle. Daha önce sayısız kere yönetmeni değişen, iptal edilip tekrar çekilen Uncharted filminin çekimleri belirsiz bir tarihe ertelenmiş durumda. Bir talihsizlik var bu filmde ama dur bakalım. Xbox'ın patronu Phil Spencer PlayStation beşin teknik özelliklerini görünce basmış kahkahayı. PlayStation beşin teknik özelliklerini gördüğümüzde kendi platformumuz için yaptığımız seçimler konusunda kendimi çok daha iyi hissettim diyen Spencer'ın çok daha güçlü bir konsol yaptıkları için aynaya bakıp parmağını kendisine doğrultarak aferin sana dediği öğrenildi. Borderlands serisini geliştiren Gearbox'ın çalışanlarının primlerine çökme peşinde olduğu ortaya çıktı. Kotaku'nun altı farklı Gearbox Software çalışanından öğrenmiş olduğu bilgilere göre firma bir yıl önceden çalışanlarına altı rakamlı prim ödeneceğinin sözünü vermiş ve bazı çalışanlar da planlarını buna göre yapmış. Fakat firmanın C E O'su Randy Pitchford söz verilenin aksine çok düşük bir ödeme yapılacağını açıklamış. Randy Pitchford toplantıda ayrıca işletme payları sistemini beğenmeyenlere kapı orada diye de belirtmiş. Oyun dünyasının en itici firması olma yönünde emin adımlarla ilerleyen Gearbox'ı Haber Uzayı ekibi olarak kınıyoruz.
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama ondan da anlamazsınız ki.
Ay çevresinde U F O benzeri cisimler görüntülendi. yirmi altı Mart'ta Fransa Montreal'de çekilen görüntülerde ay üzerinde araçlarıyla takılan birkaç tane uzaylı kameralara yansıdı. Yani zaten bir uzaylı istilamız eksikti. O da olursa tam olur. Gelin gelin siz de gelin. Streamlabs'ın raporuna göre Twitch tüm zamanların en çok izlenme saatine, yayın yapma saatine ve ortalama eş zamanlı izleyici sayısına ulaştı. YouTube Gaming'in de ortalama eş zamanlı izleyici sayısı son çeyrekte yüzde on beş buçukluk bir artış yakaladı. Yani evlere hapis olmamız yayın platformlarına yaradı. Bradalarda ortalama seksen izleyiciyle YouTube'un en çok izlenen canlı yayın platformlarından biri hal. Virüs nedeniyle ertelenen Marvel filmlerinin vizyon tarihleri belli oldu. Black Widow altı Kasım iki bin yirmide, The Eternals on iki Şubat iki bin yirmi birde, Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings yedi Mayıs iki bin yirmi bir, Doctor Strange and the Multiverse of the Madness beş Kasım iki bin yirmi birde, Thor Love and Thunder on sekiz Şubat iki bin yirmi ikide, Captain Marvel iki sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide vizyona girecek. Hadi yine iyisiniz. Bu yıl iptal edilen E üç iki bin yirminin ardından iyice kan kaybeden E üç fuarının gelecek yıl yapılacağı tarih belli oldu. E üç iki bin yirmi bir on beş on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihlerinde yapılacak. Ya bir skip tuşu olaydı da şu iki bin yirmiyi atlayıp direkt iki bin yirmi bire geçeydik. Evde kaldık, ağzını kırayım. Nisan'ın ikinci haftası sokaklar gibi bomboş. beş adet oyun çıkışı var ama bunlardan sadece bir tanesi dikkat çekici. altı on iki Nisan tarihleri arasında çıkacak bir takım konsol ve P C oyunları ahanda. Bethesda ben bu oyunu öldürmeyeceğim hafız diyerek Fallout yetmiş altıya bitkisel hayatta canlı tutmaya devam ediyor. Fallout yetmiş altı için yeni bir içerik güncellemesi, yeni bir genişleme paketi geliyor. Fallout yetmiş altı Wastelanders Expansion Pack P C, PlayStation dört ve Xbox One için yedi Nisan'da Fallout yetmiş altı oynayan on üç kişi için gelecek. Capybara Games'in geliştirdiği aksiyon macera platformsu oyun Below yedi Nisan'da PlayStation dört için yayınlanacak. Below ahanda şöyle bir oyun. Afet Raporu dört artı Yaz Anıları iki bin on sekiz yılında Japonya'da PlayStation dört için piyasaya sürülen Gunzilla tarafından geliştirilen bir aksiyon macera oyunudur. Nintendo Switch versiyonu Eylül iki bin on dokuzda açıklandı. yedi Nisan'da PlayStation dört, Nintendo Switch ve P C için geliyor. Taktiksel roguelike türündeki, o nasıl bir türse, Mad Max dünyası gibi dünyada konvoyunuzla yola çıkıp hedefe varmaya çalıştığınız bir tuhaf oyun Convoy, PlayStation dört, Xbox One ve Switch için sekiz Nisan'da çıkacak.
Kemiksiz bir on yıldır falan geliştirilen Final Fantasy Remake sonunda geliyor. Yani bu oyun duyurulduğunda saçlarım falan vardı. Hala rockstar olacağımı düşünüyordum. K P S S'ye girip memur olabileceğimi falan sanıyordum. Sonra FETÖ'cüler soruları çalıp yüz çekince benim bis gibi yetmiş dört puanım... Ya neyse ben ne anlatıyorum. Yani çok zaman oldu yani bu oyun duyuruları. Sonunda geliyor. Hala bekleyen Final Fantasy seven dokuz kişi çok mutludur eminim. Şimdi on Nisan'da PlayStation dörtlerde bu oyun oynanır. Yani altı evde falan oynanır. Yok şaka şaka. Final Fantasy yedi bekleyenler müjde. Şok şok şok, G T A beş dosyalarının içinde efendim Rockstar'dan e, geliştiricinin adının soy harfinin e, altısı bulunmuş. Toplayınca işte harflerinin toplamı altı ediyormuş. O yüzden de işte G T A altı şey gel- gelmiyor.
Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersiniz. Hadi ben kaçtım.